Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 21-31 Ekim arası burç yorumlarına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Koç dolunayı yaşadık 20 Ekim'de ve bunun etkileri 2 hafta kadar sürecek. Dolayısıyla dolunay etkisi altında Kasım ayına girmiş olacağız. Koç dolunayı size yeni bir düzen kurma konusuyla geliyor. Günlük hayatın rutinleri, zorluklarıyla ilgili bir yapılanma süreci içindesiniz diyebiliriz. Bunun yanı sıra iş ortamı ve iş arkadaşlarıyla ilgili olan ilişkilerde gündeminize gelebilir. Bu alanlarla ilgili gerilim ve zorlanma temasına dikkat etmekte fayda var sevgili akrepler. Hem psikolojik hem de bedensel sağlığınıza ekstra özen gösterin lütfen. Yakın çevre ilişkilerinizde yaşadığınız gerilimli durumlar varsa bir değişim ve dönüşüme sebep verebilir bu durumlar. Ailenizin desteği bu süreçte yanınızda olacak. Aile ilişkilerinde olumlu hava iç dünyanıza da yansıyacak. Belki aniden gelişebilecek şekilde bir ev alımı ya da taşınma, yer değiştirme gündeminizde olabilir. İşler aksamadan kolaylıkla ilerleyecek. Sizler için eş, partner, ortakla olan ilişkilerinizde dürtüsel kararlardan uzak durun. Evet, bu hafta sağlığınıza dikkat etmeli, kendinizi çok fazla yormamalısınız. Kendinizi yorgun ve halsiz hissetmeniz mümkün. İş ortamınızda üzerinizde baskı hissedebilirsiniz. Evcil hayvanlarınızın bakımı ve sorumluluğunun da fazlalaştığı ya da angarya işlerinizin çoğaldığı bir hafta olabilir. İş arkadaşları ile de gerilmemeye çalışın. Bu dolunayda hem yüzleşmeler hem de netleşmeler yaşıyorsun sevgili akrep. Durgun olan konularda ilerlemen ve netleşmen gereken konularda da yeni gelişmeler olacak. Gittiğin yola inan. Dolunay 6. evinizde olacak. 12-6 ekseninde etki alacaksınız. Plüto da 3. evinizden etki edecek size. Uzun zamandır iş hayatınız başta olmak üzere yeni hayat biçimi oluşturmaya çalışıyorsanız bu konularda netleşmeler yaşayabilirsiniz. Yeni hayat biçimine geçiş için yeni iş anlaşmaları, sözleşmeler yapabilirsiniz. Plüto da 3. evinizde olacağı için kötücül gezegen Plüto biliyorsunuz zorluklar çıkartır her zaman. Beklediğiniz haberlerde gecikmeler, zorluklar yaşanabilir. Var olan sağlık sorunlarınızla da netleşme ve tamamlanma olabilir sevgili akrepler.
Bu hafta hem maddi anlamda hem de aşk anlamında güçleniyorsunuz. Özellikle ayrıldığınız, yıkım yaşadığınız ve öfkeli olduğunuz o kişiyle yeniden aşkınız alevleniyor ve bir barışma gerçekleşiyor. Bu hafta hem maddi anlamda hem de özel hayatınızda beklediğiniz haberler ve gelişmeler gerçekleşiyor sevgili akrepler. Ama bu hafta aynı zamanda hayata dair gerçekten neler istediğinizi sorgulayacağınız bir hafta olacak. Hayatınızı tekrar gözden geçiriyorsunuz. Haftanın mesajı ne derseniz, kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne? Bu hafta hayatınıza yön vermek isteyebilir ve bu doğrultuda yeni kararlar alabilirsiniz. Duygusal hayatınızda yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Maddi konudan da şanslı bir haftadasınız. Vereceğiniz bir kararı iyi düşünmenizde fayda var. Hobilerinizle ilgilenebilir ve keyif aldığınız işlerle uğraşmak isteyebilirsiniz. Dolunayın etkisiyle oldukça gergin, stresli bir enerji hakim bu hafta. Sizde de sağlık konuları bu dolunayla tetiklenebilecek burçlardansınız çünkü. Gökyüzü günlük rutinlerinizi, alışkanlıklarınızı değiştirmeniz için alarm veriyor olabilir. İş yerinizde bir takım sorunlar yaşanabilir. Geri planda kalmak en sağlıklısı olacaktır sizin için. Güneş bu hafta ayın 23'ünde sizin burcunuza geçmesiyle hayat temponuzun artacağı, çevrenizden yoğun ilgi göreceğiniz bir süreç oluyor. Evet, doğum gününüz şimdiden kutlu olsun. Kasım ayı yorumlarında detaylıca anlatacağım Akrep Burcu'nu, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, Kasım ayı sizin ayınız sevgili akrepler. Güneşin sizin burcunuza geçmesiyle birlikte enerjiniz yükselecek. Bu enerjiyle birlikte Kasım'ın ilk haftasından itibaren bulunduğunuz ortamlarda yıldızınız parlayacak. Daha ön planda olacaksınız. 5 Kasım'da Akrep yeni ayı var. Koç dolunayının da bolluk ve bereketini deneyimlemeniz dileğiyle. Doğum gününüz kutlu olsun şimdiden sevgili akrepler. Kasım videomda ayrıca doğum gününüzü kutlayacağım. Yıldızınız gökyüzünde parlasın diyorum şimdiden. Evet, sizin 6. evinizde gerçekleşen Koç dolunayı sağlık konularınızın ön planda olduğunu, çünkü 6. evin konularıdır sağlık konuları. Eğer bir sağlık probleminiz varsa kontrollü olmanızda yarar var. Terazi burcunda gerçekleşen Merkür de retrosunu tamamladığı için bu süreçte zihnen kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Jüpiter'in de direkt seyri ile miras, mahkeme konularında güzel sonuçlar alabilirsiniz. Dolayısıyla bu hafta sizin için bol sürprizli bir hafta olacak sevgili akrepler.
Bazılarınız iş ortamında ciddi bir rekabet, mücadele, tartışma var gibi görünüyor. Belki de ağır bir baskı altında hissediyorsunuz kendinizi. Bu sebeplerden yanınızda çalışanlarla iplerin gerildiği bir hafta olabilir. Şayet arkanızdan dönen işler varsa buna da bir farkındalık kazanıyorsunuz. Gizli düşmanlıklara dikkat etmeniz gerekmekte. Bir anlık öfkeyle işten ayrılabilir veya yanınızda çalışan kişilerle bağları kopartabilirsiniz.
Kişisel bakımlarınızı yapabilirsiniz. Evet, videoyu niyet ve olumlamayla kapatalım.
Diğer taraftan yoğun çalışma temposu da sizi sağlık anlamında zayıf düşürebilir.
Niyet ettim aşka, sevgiye, sağlığa, bolluğa, berekete ve beni mutlu, başarılı kılan her şeye.
Her zamankinden daha fazla öfkeli olabilir. Bu da bedensel anlamda sizi hırpalayabilir.
Para olumlaması yapalım.
Ateşli hastalıklar baş ve bel bölgesi veya böbreklerle ilgili hassasiyetlere açık olabilirsiniz sevgili akrepler.
Para bana bildiğim ve bilmediğim birçok kaynaktan gelir. Evren bana ihtiyacım olanından kat be kat fazlasını yollar. Bunu aktif etmek için aldım, kabul ettim.
Evet, bir dolunay niyetiyle videomuzu bitirelim.
Yazabilirsiniz yorumlara, yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah'ım hayatımda netleştiremediğim, sürümcemede kalan tüm nokta nokta konuları netleştir ve hayrıma şekillendir.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Artık sürüncemede kalan hayatınızda ne varsa, iş, aşk, ilişki, ev, aile, hangi konular varsa burayı siz belirtip kendinize göre bunları netleştir ve hayrıma şekillendir diyerek niyetinizi yapabilirsiniz. Olumlamaya geçecek olursak da, hayatımda güzel şeyler olmasını hak ediyorum ve güzel şeyler çok yakında beni bulacak. Buna inanıyorum. Yoruma evet yazarak mühürleyebilirsiniz. Yeni haftada bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan helal para evime ve hayatıma hızlıca ve kolayca geliyor. Evet, şükürler olsun. Bir sonraki videoda, Kasım ayı videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize çok iyi bakın. Güzel bir Ekim ayı sizinle olsun. Kasım'a güzel bir giriş yaparsınız inşallah. Hep birlikte sevgili akrepler. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.